Merhabalar, bugün denklemlerden bahsedeceğiz. Çok temel ve önemli bir konu. Bundan sonra da zaten denklem kurma problemleri ve diğer problem çeşitlerine geçeceğiz. Mesela denklem konusu <clears throat> neden problemlerden önce gelir? Ya da denklem konusunun olayı nedir? Temel bir konu olmasının sebebi günlük hayatta karşılaştığımız problemleri, cümlelere dökebildiğimiz ya da bazen dökemediğimiz problemleri matematiksel dile çevirip orada mantıksal bir zeminde daha kolay ve daha net sonuçlara ulaşmamızı sağlar denklem kurma olayı. O yüzden çok kullanışlıdır ve özellikle problemlerde sorun yaşıyorsanız bunun en temel sebebi düşünceleri, düşündüğümüz şeyleri cümlelere dökememek ya da okuduğumuz şeyleri tam anlayamamaktan geçer. Yani bunu düzeltmek için de, bunu yoluna koymak için de biraz daha kitap okuma en faydalı yöntemdir bunun için. Dediğim gibi temel olarak düşünceleri cümleye dökme ya da okuduğunu anlamayla alakalıdır problem çözme işi. Şimdi biz denklem nedir? Biraz ondan bahsedelim. Denklem çeşitleri nelerdir? Nasıl çözülür kısmını bol örneklerle artık hemen bu videodan sonra soru çözüm videoları. Çünkü problem videolarında da kısaca problem çeşitlerinden bahsedip sorulara geçeceğim. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Birazcık denklemleri tanıyacağız bu videoda. Uyarı, bu bir ders videosudur. Lütfen sonuna kadar izleyin. Arada ufak tefek ayrıntılara yer veriyor olacağım. Özellikle videonun sonuna doğru. Şimdi denklem nedir? Başlayabiliriz. Denklem nedir? En azından bir değişkene bağlı iki niceliğin eşitlik durumunda gösterildiği önermelerdir. Kısaca şöyle de diyebiliriz. İçinde değişken ya da bilinmeyen bulunan eşitliklere denir. Bu eşitlikler değişkenin yani bilinmeyenin belirli değerlerine göre değişir. Eğer her değer için sağlanıyorsa buna özdeşlik denir. Özdeşlik dediğimizde de aklımıza ilk gelen şey A artı B'nin karesi eşittir A kare artı B kare eşittir 2AB. Bu özdeşliği biliyorsunuzdur. A ve B'nin her değeri için bu sağlanır. Bunlar sağlanır. Şimdi denklem çözmek için belli başlı cebirsel ifadelere aşina olmamız gerekir. Bilinmeyenleri genelde x, y, z ya da x1, x2 şeklinde gösteririz. Cebirsel ifadelerden kasıt nedir? Mesela şöyle diyelim. Bir sayının diye başlar. Bir sayının diyelim ki 3 fazlası nokta nokta. 3 fazlası demek x artı 3'ten bahsediyor. 5 katı dediğinde 5 çarpı x, yani 5x'ten bahsediyor. Yarısı derse mesela yarısı x bölü 2. Bunlar çok temel şeylerdir ama bilinmesi gereken durumlardır. Denklemlere geçmeden önce bu cebirsel ifadelerle aranızı düzeltmenizi, bu konu hakkında fikir sahibi olmanızı tavsiye ederim. Bu da zaten önceki konuları kapsar. Yani bir sayının karesi, bir sayının karekökü, kübü vesaire, bu temel kavramlar o yüzden bu konudan önce belirtilir. Ne diyelim mesela? 3 fazlasının 5 katı dediğinde 3 fazlasının 5 katı. Ne demek olur bu? X artı 3 çarpı 5. Eğer 5 katının 3 fazlası deseydi 5 katının 3 fazlası, bu da 5x artı 3 anlamına gelir. Bu örnekleri gittikçe uzatabiliriz. Dediğim gibi eğer bu konuda fikir sahibi değilseniz lütfen önce bunlara bakın. Bu cebirsel ifadeler ne anlama gelir? Şimdi genel olarak şeyi tanıyalım. Denklemler şöyle diyelim. A0, A1, A2 nokta nokta AN reel sayı ve tabii ki n doğal sayı olacak. N elemanıdır doğal sayı. Şöyle gösterelim. AN çarpı x üzeri n artı an eksi 1 çarpı x üzeri n eksi 1 nokta nokta devam eder bu. Nereye kadar? A1 çarpı x üzeri 1 artı a0 çarpı x üzeri 0 eşit 0 ifadesi genel olarak n'inci dereceden bir bilinmeyenli denklemler denir. Bir bilinmeyenli denklemlerdir. Bu şekilde gösterilir. Tabii ki burada kritik nokta şu: an sıfırdan farklı olmalı. An sıfırdan farklı olmazsa eğer biz buna n'inci dereceden bir denklem diyemeyiz. Çünkü x üzeri n ifadesini barındıran bir terim olmaz. Biz bugün birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler ve birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemlerden bahsedeceğiz. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler genellikle ax artı b eşit 0 şeklinde gösterilir. Tabii ki a sıfırdan farklı olacak. Şimdi bu denklemin çözmesi en basit denklemdir bu. Bunun tek bir çözüm kümesi vardır. Bu arada bu denklemde burada x'e bilinmeyen ya da değişken deriz. Bu denklemi sağlayan, bu denklemi doğrulayan x değerlerine bu denklemin kökleri deriz. Bu denklemin köklerinin oluşturduğu kümeye de bu denklemin çözüm kümesi deriz. Genellikle ÇK küme içinde gösterilir çözümler. Yoksa da olmayabilir. Sonsuz tane elemanı da olabilir bir çözüm kümesinin. Genel olarak Biz çözüm kümesini, yani denklem çözüm olayı aslında çözüm kümesine ulaşmaya yönelik bir çabadır. Bu denklemi doğrulayan değerler kimlerdir? Bunu araştırmaya çalışacağız. Ax artı b eşit 0 denkleminde amacım x'i bulmak. X eşittir eksi b bölü a'dır. Yani ÇK eşittir bir tane eleman var burada. O da eksi b bölü a. Bu aslında bize x ekseninde bir nokta belirtir. Eksi b bölü a. Şimdi sıradaki denklem çeşidimiz tabii ki çok daha ötelere de gideceğiz. Yani ikinci dereceden, üçüncü dereceden, belki dördüncü dereceden denklemlerin köklerinden bahsedeceğiz. O biraz daha ileride. Şu an sadece ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem bundan sonra ki az çok fikir sahibi olduğunuzu düşünüyorum. Ax artı by artı c eşit 0 şeklindeki ifadelerdir. Dikkat ederseniz bu bize bir doğru belirtir aslında. Bu bir doğru denklemidir. Rastgele bir doğru çizebiliriz. Ax artı by artı c şeklinde ifadeler. Bunun doğru denklem olduğunu düşünürsek çözüm kümesi hakkında biraz daha fikir ya da denklem sistemleriyle ilgili değişkenleri, bilinmeyenleri bulma konusunda biraz daha kolay fikir edinebiliriz. Şimdi ne diyelim? Hadi şu denklemi bir inceleyelim. Ax görünüyor mu? Görünüyor. Heh. Ax artı by artı c eşit 0 şeklinde bir ifade. Önce x'i bulmaya çalışalım isterseniz. X neye eşittir? Eksi by eksi c bölü a'dır. Y neye eşittir? Y eşittir eksi ax eksi c bölü b'dir. Buradan şunu anlayabilirim aslında. Elimde bir denklem var. X'in aldığı değerlere göre y farklı bir ya da aynı da olabilir, bilmiyoruz. X'in aldığı değerlere göre değişen y'ler elde ederim. Aynı şekilde x için de y'nin aldığı değerlere göre değişen x'ler elde ederim. Bunu da aslında koordinat düzleminde bir doğru olarak görebilirim. Her x için bir y değeri alıyor. Bu noktaları birleştirdiğimizde bir doğru elde ediyoruz. Bu haliyle bu denklemin çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır. Çünkü her x için bir y elde ederim. X, y ikililerinden oluşur. Şimdi biraz daha özel bir durumu inceleyelim. İki ya da daha fazla denklemden oluşan sistemlere denklem sistemleri diyeceğiz. Bir denklemdeki bilinmeyenleri bulabilmem için bilinmeyen sayısı kadar denkleme ihtiyacım vardır. Şimdi denklem sistemleri hakkında fikir edineceğiz. İki bilinmeyenli birinci dereceden bir denklem için haliyle iki tane denkleme ihtiyacım olacak. O zaman iki tane doğrudan bahsediyor olacağım. Şimdi bunu inceleyelim. Bu tarz denklem sistemlerinde bilinmeyenleri nasıl bulabilirim? Çözüm kümesine nasıl ulaşabilirim? Bunun için Hatırlamamız gereken şey. Dedik ki tamam, ax artı by artı c eşit 0 bize bir doğru denklemi verir. Doğru grafiği verir. Bir doğrudan bahseder. Bunun eğimi nedir? İlk hatırlamamız gereken bu bir D doğrusu ise, denklemi bu ise MD eşittir eksi A bölü B'dir. Geçen videoda bahsettik. Yine üstünde durulması gereken bir konu. Neden A bölü B olduğundan da bahsetmiştik. Şurası için x'e 0 verdiğimde eksi C bölü B olacak burası. Y'ye 0 verdiğimde eksi C bölü A olacak burası. Bu arada eğim neydi? Hadi onu da tekrar edelim. Bir doğrunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açının tanjantıdır. Tan alfadır eğim. Şimdi doğrular her iki ekseni de kesiyorsa iki farklı durum olabilir dedik. Birincisi eksi bölgeden, yani zıt işaretli noktalardan kesiyor olabilir. Y'yi artı x'e eksi ya da x'i artı y'yi eksi noktadan kesiyor olabilir. Ya da her ikisi de pozitif olabilir dedik. Hatırlarsanız. Şimdi burada eğim bulurken ne yapıyorduk? Karşı bölü komşudan bahsediyorduk. Tabii ki bu uzunluk pozitif alacağım. Yani eğim eşittir, eğim eşittir eksi c bölü b bölü eksi c bölü a. Şöyle düşünebiliriz. Şimdi x eksi noktada kesiyorsa eksi c bölü a negatif bir değerdir. Ama ben uzunluk alacağım için c bölü a'yı alacağım. Ya da y'yi eksi noktada kesiyor olsaydı uzunluk alacağım için onun mutlak değerini alacaktım. Yani bu eksilerden biri kaybolacak. Eğim eksi a bölü b şeklinde ifade edeceğim. Burada da hatırlarsanız açının geniş açı olmasından ötürü eğim negatif geliyordu. Şimdi iki doğrunun birbirine göre durumları ne olabilir? Bunu inceleyeceğiz. Birinci dereceden iki tane iki bilinmeyenli denklem ele alıyorum. Birincisi a1x artı b1y artı c1 eşit 0 olsun. Bir diğeri a2x artı b2y artı c2 eşit 0 olsun. Biz bu denklem sistemini çözmeye çalışacağız. O zaman önce doğruları yorumlayalım. Ne gibi durumlarla karşılaşabilirim? Birincisi, bu iki doğru aslında tek bir doğru olabilir. Yani biz buna çakışık diyoruz. Şuraya D1 doğrusu diyelim. Şu D2 doğrusu olsun. İki doğru da üst üste gelmiş olabilir. Tek bir doğru şeklinde. Buradan ne anlarım ben? Şunu daha temiz bir yere yazalım. Birinci durum. Doğrular çakışık ise.
Doğrular çakışık ise. Ne olacak? Doğrular çakışık ise üst üste gelmiş olacaklar. Eğimleri eşit olacak. Şuraya tekrar yazıyorum. Eşit 0. Eğer bu doğrular çakışık ise hem eğimleri aynı olacak hem de aslında şu C1 sabit terimleri birbirinin katı olacak. Yani biz bunu A1 bölü A2 eşittir B1 bölü B2, o da eşittir C1 bölü C2. Şimdi bu sonuca doğrudan çakışık olmalarından ötürü bu sonuca ulaşabilirim. Neden? Çünkü zaten bu iki denklem aynı doğruyu ifade ediyorsa demek ki biri diğerinin sadeleştirilmiş ya da genişletilmiş halidir. Şimdi ikinci durum inceleyelim. İkinci durum paralel olabilirler. Paralel. Ha bu arada bu haliyle her nokta çözüm kümesi bu iki denklemi sağlayan nokta sayısı sonsuz adettedir. Yani çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır. Bizim aradığımız şey bu denklemi aynı anda çözen değerlerdir ve aynı doğru olduğu için bu denklemlerin, bu denklem sisteminin çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır. Şimdi ikinci durum paraleller ise. Eğer iki doğru birbirine paralelse hiçbir zaman kesişmezler. Bu da paralele benzemedi. İdare ederim. Hiçbir zaman kesişmezler. Yani buradan şunu anlarım. Çözüm kümeleri boş kümedir. Ortak elemanları yoktur. İki denklemi aynı anda sağlayan değerler yoktur. Peki burada nasıl bir durumla karşılaşırım? Paralel doğruların eğimleri eşittir. Bunu biliyoruz. Güzel. Eğimler eşitse şöyle düşünelim. Birinci doğrunun eğimi MD1 eşittir eksi A1 bölü B1. İkinci doğrunun eğimi MD2 eşittir eksi A2 bölü B2. Eğer bu iki eğim birbirine eşitse şöyle göstereceğim. Eksi A1 bölü B1 eşittir eksi A2 bölü B2. Oranlayalım. İçler dışlar çarpımı değil. Bunu aşağıya atacağım. Eksi A1 bölü eksi A2 yani A1 bölü A2 eşittir B1 bölü B2. İki doğrunun eğimi eşitse x'in katsayıları oranları, x'lerin katsayıları oranları, y'lerin katsayıları oranlarına eşitmiş ve çakışık olmadıkları için de C1'lerin oranları farklı olmalı. Pardon, C'lerin oranları, yani sabit terimlerin oranları farklı olmalı. O zaman A1 bölü A2 eşittir B1 bölü B2'ye eşit değildir C1 bölü C2'ye. Bu iki doğrunun birbirine göre üçüncü ve son durumları ise bir noktada kesişmeleri olur. Üçüncü durum bir noktada kesişirler.
Bu ne demektir? Çözüm kümesi tek elemanlıdır. Doğrunun biri böyle, diğeri böyle. Bu iki denklemi sağlayan tek bir nokta vardır. X'e Y olsun. Çözüm kümem tek elemanlıdır. O da X, Y ikilisi. Şöyle düşünün. Dedik ki eğer çakışıksa sonsuz elemanlıdır çözüm kümesi. Çünkü iki doğruyu zaten aynı doğrular, iki denklemi sağlayan nokta sayısı sonsuz adettedir. Eğer paralellerse iki denklemi aynı anda sağlayan herhangi bir nokta yoktur. Çünkü paralel oldukları için herhangi bir noktada kesişmediklerini biliyorum. Bir noktada kesişiyorlarsa çözüm kümem tek elemanlıdır. Yani bu iki denklemi aynı anda sağlayan tek bir x, y ikilisi, tek bir nokta vardır düzlem üzerinde. Şimdi biz bu noktaları nasıl bulacağız? Bu videoda çok bahsetmeyeceğim ama genel olarak kullanılan yöntemler nelerdir? Şu iki denklemde ya duruma göre yerine koyma metodu uygularım ya da taraf tarafa sadeleştirip genişletip çıkartabilirim. Bilmeyenlerden birini eksiltip diğerini bulabilirim. Bu tarz yöntemlerle çözüme ulaşabiliriz genellikle. Kimi zaman ulaşamayabileceğimiz durumlarla karşılaşırız. Kimi zaman sadece daha çok bilinmeyenli denklemlerde bilinmeyenleri bulmak yerine aralarındaki ilişkiyi sorabilirler. Yine benzer yöntemlerle de bu ilişkiye ulaşabiliriz. Şimdi hemen peşi sıra umarım bir iki gün içinde soru çözüm videolarıyla, örneklerle karşınızda olacağım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.